gördüm ağlıyor Ağlayıp yürek dağılıyor Resulullah çağırıyor Kasvadılı güzel deve Resulullah çağırıyor Kasvadılı güzel deve Kasva düşmüş nar çöllere Aşkı ile delillere Yürür gider o illere Kasva dolu güzel deve hu Kasva düşüşü düşü, çöllere Aşkı ile Denillere Yürür gider o illere Kasva Güzel deve hu Resulullah'ı Çok özlüyor Vahiy yolunu Gözlüyor Resulullah'ı çok özlüyor vahiy yolunu gözlüyor elmededir Rasulün diyor kasvadılı güzel deve elmededir de Rasulün diyor kasvadılı güzel deve o kasva düşmüşün üçünlere aşkı ile delillere yürür gider Kasva dolu güzel deve hu. Kasva düşüşü uçullere, aşkı Aşkıyla delillere, Yürür gider o illere, Kasva dolu güzel deve hu. Kasva elü benzenir, Rasul aşkıyla benzenir. Kasva elü Resul aşkıyla bezeni Canı canana süzeli Kasvadılı güzel deve Canı canana süzeli Kasvadılı güzel deve Kasva düşmüş nar çöllere Aşkı ile delillere Yürür gider o illere Kasva dolu güzel deve o Kasva düşmüşler uçullere Aşkı ile dininlere Yürür gider o illere Kasva dolu güzel deve o Gözünün yaşı sen olmuş Usul özlem Resul dolmuş Dut yemişi bülbüne dönmüş Kasvadılı güzel deve Dut yemişi bülbüle dönmüş Kasvadılı güzel deve Kasva düşmüş inar çöllere Aşkı ile delillere Kasva güzel deve o Kasva düşüşüler düşü, Aşkı ile deninlere Yürür gider